Yeni doğan bir bebek ilk doğduğunda en ihtiyacı olan şey annesinin sıcak kucağı ve annesinin sütüdür. Anne sütü bebeğin hayata tutunabilmesi için, optimal büyüme ve gelişmeyi sağlayabilmesi için sıvı, enerji ve tüm besin öğelerini içeren eşsiz bir üründür. Yeni doğan dönemindeki günlere göre besin değeri değişir. İlk beş günlük kolostrum bebeğin tüm hayatı boyunca gerekli bağışıklık sistemini destekleyen mucizevi ürünleri içerir. Kolostrumun protein içeriği yüksek, karbonhidrat ve yağdan olgun süte göre fakirdir. Fakat içeriğindeki mineralleri, prebiyotikleri ve probiyotikleri sayesinde bebeği tüm hayatı boyunca hastalıklara yakalanmasını engeller. Olgun süt ise bebeğin yağ açısından zengin olmasıyla daha dengeli bir şekilde büyümesine, doygunluğun oluşmasına, kilo almasına sebep olur.